Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin şefkati, merhameti üzerinize olsun. Hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Evlerinize geliyorum eğer kabul ederseniz. Evet, cuma bitti. Cuma'yı geçirdik. Dediğim bir vlog atayım. Değerli takipçilerim, dün akşam ilk defa canlı yayına katıldım. İki e, arkadaş, kardeş kanalda. Bir tanesi e, Sevilay Ümit çiftinin, bir tanesi de Elif Berberoğlu hanımefendinin e, kanallarına konuk oldum. Hayatımda ilk defa e, bu iki kanalla canlı yayına e, katıldım. Yani e, katıldım derken yorum olarak katıldım. Hem bir ilk yapayım dedim kendime, hem de e, <laughs> herkese bir merhaba diyeyim dedim. Çok teşekkür ediyorum. Bu kadar sevdiğinizi, bu kadar sevildiğimi bilmiyordum. Hem kanal sahiplerine hem de bütün oradaki takipçilere sevgilerimi ve selamlarımı iletiyorum. Hepiniz çok değerli, hepiniz çok kişilikli, hepiniz çok asil elit insanlarsınız. Bana verdiğiniz değere layık olmaya çalışacağıma size söz veriyorum. Şimdi değerli takipçilerim, günlerden beri e, anlamadığım demeyeyim, aslında anlayıp teşhis koyup, doktor gibi teşhis koyup ama yine de hani olabilir mi diye düşündüğüm şeyler e, bana e, ne kadar isabetli düşündüğümü kanıtladı. Onu da şöyle izah edeyim size. Biliyorsunuz bir kanal vardı. Hiç onunla ilgili bir şey yapmadan başlamıştım. Girişmişti. Sonra iyi gibi oluyor derken birdenbire diğer kanalın fişteklemesiyle tekrar aynı şekilde devam etti. Bu arada tabii bu kişi çok manipülatör olduğu için ve çok kişiyi manipüle etti, edebildiği için ee, başka kanallardan da zaman zaman küçük veyahut da başka kişilerden zaman zaman küçük bana dokunuşlar oldu. Takipçileri de dahil biliyorsunuz. Bugünlerde biraz duruluyorlar. Acaba e, <laughs> e, etkili mi oldu e, benim kanuna gideceğim bilmiyorum. Neyse, bakacağız ve göreceğiz. E, şimdi Bir kanal açı, canlı yayın yaparken biri, geçen gün söylemiştim zaten kim olduğunu, girdi telefonda bağlandı. Benimle ilgili e, konuştu, güldü, alay etti, dalga geçti. Karşılığı üç bin lira mı acaba? Şimdi bilmiyorum ben. Bunun karşılığı üç bin lira mı? Şimdi bir şeyler e, duyuyorum ama tabii ki bilmiyorum. Yani çok iyi takip edemiyorum değerli takipçilerim. Bakın bugüne kadar canlı yayın açmamışım. Yani neredeyse Nisan'da bir yıl olacak. Benim kanalım, daha ben bir canlı yayın açmadım. Canlı yayına da dün akşam ilk defa ta, e, yorumcu olarak katıldım. Şimdi e, bir kanal var, bir kanal var. E, birçok kişiyi etrafına e, toplamaya çalışıyor. Herzelerini kapatsın diye. E, diğer kanalda, diğer kanalda millete üç lira beş lira dağıtarak etrafına insan topluyor. Bir YouTuber diğer YouTuber'lara e, niye para dağıtır sorusunu daha önce sormuştum biliyorsunuz değil mi? Bir YouTuber başka YouTuber'lara neden para dağıtır? İhtiyacı olanlara zaten e, açıklıkla söyleyenler var. Yardım eden insanlar oluyorlar değil mi? Bunlar, bunlar o bir kişi gibi hani yüz binlerce lirayı cebine koyup da yok yok diyenlerden değil. Bunlar e, daha küçük kanallar, daha az takipçileri, daha az izlenimleri ve daha az yayın yaptıkları kişiler. Güzel kanalları var ama daha e, Herzeci'nin kanalına gelmediler tabii ki. Yani o kadar para kazanmıyorlar. Bunlar da açıkça zaten söylüyorlar. Yani e, hani yok yan cebime koy olayına girmediler. E, kimseden yok yok deyip de almıyorlar. Tamam, peki, peki. Şimdi o benim benimle alay eden kanal sahibini soruyorum. Siz mecbur mu edildiniz o konuşmayı yapmak için? Tabii cevap vermeyecek. Geçen sefer de vermedi çünkü. Mecbur mu edildiniz? Yoksa gerçekten siz de o üç lira alanlardan olduğunuz için kendinizi mecbur mu hissediyorsunuz? Eğer öyleyse çok yazık. Ee, gerçekten bu üç bin lira doğruysa bir yedi yüz elli lira vardı biliyorsunuz. Bu üç bin lira da eğer ki gerçekse ve doğruysa çok üzüldüm. Ee, en azından insan bir şey yaparken, bir para alırken hiç olmazsa değecek bir para olmalı değil mi? Yani insan üç liraya beş liraya bir başkasına gidip yalakalık yapıp diğer hiç bilmediği, hiç irtibat olmadığı, hiç daha önce konuşmadığı birine Ne alay eder, ne hakkında konuşur. Şimdi değerli takipçilerim, alın kahvelerinizi, gelin buyurun, yazıyorsunuz zaten. Kahve vakti, kahvemizi aldık geldik. Beraber kahve içiyoruz. Kimi zaman afiyet olsun diyorsunuz, kimi zaman birlikte içiyoruz diyorsunuz. Sizlere de afiyet ve sıhhat olsun inşallah. Evet, şimdi ben bunu öğrenmek istiyorum. Bu YouTuber niye etrafa para dağıtır da bu insanları kendine e, doğru mecbur eder, milleti e, kendi yönüne çekmek ister, kendi yanına çekmek ister. Onda da başarılı olamıyor zaten. E, zamanla hepsi e, çatlar, hepsi patlar da o ayrı mesele. Niye yapar bunu? Neden kendini yeterli görmez? Neden kendini e, hep başkalarını konuşarak ve insanların annelik duygularını sömürerek ve başkası adına konuşarak, ki konuştuğu kişinin de artık YouTube kanalı var. E, niye başkasının e, hoparlörü olur? Niye başkasının piyonu olur? Ondan sonra da para dağıtarak kendi piyon, başka piyonları da kendine piyon eder. İlk defa satrançta piyonun piyonu <laughs> kendine piyon ettiğini gördüm. Yani e, genelde biliyorsunuz e, <laughs> şahın ve e, kraliçenin vardır veya vezir diyeyim. E, çeşitli adlar alıyorlar biliyorsunuz. İyi bir satranç oynayıcısıyım ben. <laughs> Evet, gerçekten güzel satranç oynarım. E, <laughs> hani onlara piyonlar onları korur da değil mi? Ama ben hiç piyonun piyona piyonluk yaptığını hiç görmedim satrançta. Yani bunlar yepyeni bir düzen kuruyorlar. Şimdi bunları böylece koyalım. Ee, yazık. Keşke, keşke e, YouTuber'ların, YouTuber'ların böyle paralarla kendilerini kepaze etmeseler keşke. Ama bakın kimi söylüyorum? Bir iftiracı YouTuber'dan aldıkları paralar için söylüyorum. Yoksa diğerleri açıklıyorlar. Açıkça e, gelen e, hediyeleri söylüyorlar. Kimse aman benim yok, aman işte kimse iki yüz bin lira ayda kazanıp da yüz elli iki yüz bin lira ayda kazanıp da e, böyle şeyler yapmıyor. Şimdi değerli takipçilerim, bakın şunu söylemek istiyorum. Gerçekten YouTube, YouTube değişik bir yöne ya girdi bilmiyorum ya da Vardı da ben bilmiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bildiğiniz gibi iftiraların, yalanların, bedduaların hiç sonu yok. Sonra kadın geçiyor kadınlar. Biz ağzımız çok temiz, biz hiç beddua <laughs> etmeyiz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Ondan sonra da öteki şakşakçılar da aa gerçekten öyle, ne kadar tabisiniz, ne kadar natürelsiniz, işte şöylesiniz, böylesiniz diye bunu, bu yalanlara, bu dolanlara prim veriyorlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum aslında ben bugün. Şimdi bir kanalda gördüm, bir adam genç bir hanıma, Eda Hanım'a e, musallat gibi, yani musallat derken şöyle galiba bir münakaşaları var, hanımı girmiş araya, bakın. Şimdi genç YouTuber hanımefendiler, sizlere söylemek istiyorum bunu. Ee, şimdi bazı insanlar bakın birileriyle kapışabilirler, birileriyle anlaşamayabilirler, birileriyle tartışmaya girebilirler, dargın da olabilirler. Ama ama her şeyin bir şerefi ve haysiyeti vardır. Şimdi bunlar bu kadar hırslılar, bu kadar sinirliler, bu kadar kontrol mekanizmaları gelişmemiş. Gerçi şimdi beni yapmaya çalışıyor bir tanesi, yatağın içinde böyle daha yumuşak konuşmaya çalışıyor, daha az şey yapmaya çalışıyor. Şimdi ben gece uyurum, sağlıklıyım deyince o da gece uyumaya başlıyor. Yani ne yapacağını şaşırıyor gariban. Bir de benim kullandığım kelimelerle millete yağ bal satıyor. Neyse, güzel. En azından iyiye doğru gidişat var. E, iyiyi örnek alıyor. Evet, şimdi şunu söylemek istiyorum. Genç YouTuber arkadaşlarım, sizler birer hanımsınız, hanımefendisiniz. E, bu türlü sinirli, bu türlü asabi insanlar, daha doğrusu sinirli olmaktan çok buralarında katran olan insanlar, bakın sizlere böyle insanları musallat edebilirler. Anlatabiliyor muyum? Zorluk çekesiniz, bir problem yaşayasınız, belki kanalınızı kapatasınız, belki başınıza başka iş gelsin diye. Şimdi ben dediğim gibi soğukkanlı ve kontrol mekanizması çok iyi gelişmiş bir insanım. Ama soğukkanlı olmak demek, cesur olmak demek, tehlikeleri görmezden gelmek demek değil. Kendilerinize dikkat ediniz. Çünkü bunlar olmayan şeyleri olduğu gibi gösteriyorlar. Bakın, bende biliyorsunuz kaç tane var şimdi. Onlar dosyalandı mesela bende. Değil mi? Şimdi hiç olmayan şeyleri veya benim olduğum, olduğum dediğim şeyleri ne yaptılar?
Hayır öyle değil, böyle dediler, değil mi? Yani şimdi bu tür insanlar, bakın ben bunları normal kabul etmiyorum. Normal insan düşünceleri olarak kabul etmiyorum. Böyle insanların mahremine konuşan, insanların namusuna konuşan, insanların şerefine konuşan, insanlara ee, Türk toplumunu hiçe sayanlar. Değil mi? E, etnik kökenleri kaşıyanlar. Bunlar tehlikeli insanlardır bakın. Tehlikeli insanlardır. Dikkat edin. Hepimiz dikkat etmeliyiz. Çünkü, çünkü taraf toplamak, saldırtmak olayına giren insanlar, insanlar hiç makbul değildirler. Anlatabiliyor muyum? Yani dikkat edin. Her türlü kendinize dikkat edin. Ben de dahil. Anlatabiliyor muyum? Ben de dahil. E, çünkü, çünkü e, maalesef anladığım kadarıyla bunların, mesela ben birkaç vlogumda ne demiştim? Bunların etrafları yok mu ya? Böyle akrabaları var, etrafları var, çolukları var, çocukları var, dadıları var. Hiç mi bir kimse bunların bu şeylerini seyredip de bir e, şey yapamaz diye? Demek ki yapmıyorlar. Demek ki onlar da bunu kabul edip onaylıyorlar ve doğru görüyorlar bakın. Şimdi bana hiç kimse demesin, biri yanlış da diğerleri doğru demesin. Diğerleri doğru olsa e, kalkarlar bunu durdururlar değil mi? Kalkarlar, müdahale ederler. Şimdi ben bir yakınımı, bir arkadaşımı, bir kardeşimi veyahut da bir akrabamı yanlış bir şey yapıyor diye hi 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 etrafında dolaşırsam ben de onu kabul ediyor ve onaylıyorum demektir. Değil mi? Heh, şimdi bu böyle olunca, bu böyle olunca e, her şey enteresan şeye giriyor. Çünkü bakın bir tanesi e, dedi ki e, biz nereden kazancımız olacak, biz nereden para kazanacağız, nereden yemek yiyeceğiz dedi bir tane. Anlatabiliyor muyum? Biliyorsunuz kim olduğunu. Çalışmayan. Şimdi siz yemek yiyeceksiniz diye, siz rızık bulacaksınız diye herkese köpürüp, herkese iftira atıp, herkese e, beddua atamazsınız ki. Allah Allah, sizin yiyeceğinizi, siz yemek yiyesiniz diye, siz rızık çıkartasınız diye. Ne demek o ya? Ya biz nasıl ekmeğimizi, nimetimizi bozun? Ne demek o? Adam olursanız kimse bozmaz, kimse bozamaz. Adam olan birinin ekmeğini kimse bozamaz. Değil mi? E yok diyorsunuz ama hiçbir ispatınız yok. Ya, ya.
Yani hayır öyle değil böyle diyorsunuz. Elinizde hiçbir ispat yok, öyle olmamış. Yok gezdim de, yok gittim de, yok sordum da, yok kardeşim öyle olmuyor o işler. Zaten hiç kimse size, hiç kimse size e, kalkıp da evet biz bundan muzdaribiz demez. Millet niye uğraşsın ya? Niye uğraşsın ki millet? Millet bu kadar aptal mı? Millet uğraşmaz ki sizinle. Bir an evvel defolup gitsin der <laughs> yani. Allah Allah, millet şimdi hiç işi gücü yok. Bir de münakaşaya girecek, bir de ağız dalaşına girecek, bir de ee, herkes, herkes akıllı, herkesin aklı başında. Kimse durup dururken başına iş çıkarsın ister mi? İstemez, değil mi? Yani soruyorlarmış da gidiyorlarmış da geliyorlarmış da efendim öyleymiş böyleymiş. Ya sizin küfürlü kafirli sesleriniz dışarıya gitmiyor mu? He? Sizin bağırıntılı çağrıntılı efendim veyahut da hareketler gelenleri gidenleri millet görmez mi ya? Hep bir iftira, hep bir iftira. Kimsenin kimsenin evine gidip de e, yapabilme hakkı var mı? Madem ki böyle gidersiniz hemen kanuna çıkartırsınız olayı. Yani değerli takipçilerim, şimdi şunu söylemek istiyorum. Maalesef maalesef YouTube'daki bu olaylar bakın artık normal çığırında, normal seyrinde gitmiyor. Yani aştı bazı şeyler. Anlatabiliyor muyum? Hani diyeceksiniz ki yok ya bir şey olmaz. Hani efendim şov dünyasıymış, efendim açlık belasıymış. Yok ya. Yok ya. Yok canım. Aç olan yedi yirmi dört yapar. Kimse var mı? yedi yirmi dört yayın yapan, gece uyumayan, gündüz uyumayan, yok dakikayı sayan. Ben şu anda bir vlog çekiyorum. Bakmıyorum bile kaç dakika. O otuz dakika oldu, yirmi beş dakika oldu. Aç budur. <laughs> İlla ki onu doldursun, İlla ki hiç gitmesin, önünde tünesin, bütün gece uyusun. Değerli takipçilerim, insanlar sabahla kalkarlar. Kendi bakımlarını yaparlar. Sonra hiç temizlik yapmasanız bakın, hiç temizlik yapmasanız bir kere banyonuz temizlik ister. Klozetiniz, tuvalet değil mi? Tuvalet yapıyoruz. Onun bir çamaşır sulanması lazım, bir yıkanması lazım. Lavabonuzun yıkanması lazım. Dişinizi yıkıyorsunuz, yüzünüzü yıkıyorsunuz, gözünüzü yıkıyorsunuz. Efendim duşakabininiz bir çalkalanıp bir yıkanmak ister değil mi? Banyo yaptınız, her şey döküldü.
Yani düşünebiliyor musunuz bu kaç dakikalık bir iş? Sonra gelirsiniz yemeğinizi mi ayarlayacaksınız, kendinizi mi ayarlayacaksınız, başka şey mi? Ha bu arada ben bugün turşu kurdum değerli takipçilerim. Ben e, lahana turşusu kurdum bugün. Bitmişti lahana turşum. E, böyle kırmızı olduğuna bakmayın. Bunun, e, bu turşum benim e, pancar var içinde. Pancar olduğu için böyle. Ben ne koyuyorum içine söyleyeyim size. Normal beyaz lahana, pancar, havuç, biraz nohut, e, sarımsak bazen koyuyorum. Buna koymadım. Limon suyu, sirke. Ben e, daha önce de söylemiştim yaptığım zaman hem limon suyu hem sirke kullanıyorum içinde. Bir de biliyorsunuz buna ait tuz kullanıyorum ve başka bir şey kullanmıyorum. Ben limon tuzu kullanmıyorum kimyasal olduğu için. Ee, şeylerde de keklerde de sadece hamur kabartma tozu kullanıyorum. Vanilya kullanmıyorum. Çünkü oradaki o vanilya, gördüğünüz o toz vanilya da gerçek vanilya değil. E, o da bir kimyasal, aklınızda bulunsun. Koymasanız da hiç fark etmiyor. Bakın onu söyleyeyim size. E, ama eğer gerçekten onun ekstresini istiyorsanız vanilya ekstresi en son şişeyle Starbucks'ta satılıyordu. Bilmiyorum şimdi satılıyor mu? Büyük e, şişeyle satılıyordu. Onu alıp ondan e, kek yaptığınız kekin miktarına göre bir tatlı kaşığı veya bir çay kaşığı koyabilirsiniz. E, tabii ben bunu hani çok bilen, çok e, şey yapan hanımlara değil, benim gibi hani hiç yemek yapmaz derler ya. Bu arada burada da dolmam var. E, şöyle söyleyeyim. Diğer e, lahana dolmasını bitirmiştim. Bu da beyaz lahana dolması. Ben e, dolma yemeğini seviyorum açıkçası. E, ondan dolayı buraya lahanadan e, turşuyu kurarken bir kısmıyla da dolma sardım. Hepimize afiyet şekerler olsun. Hepimize sağlık olsun, sıhhat olsun. Bu arada işe girecek e, takipçilerimizin çocukları var. Onlara lütfen bu cuma günü duamızı esirgemeyelim. Ben de sabah cuma vakti e, onlara dua yaptım. Rahatsız, hasta olan değerli takipçilerimiz var. Lütfen onlara da şifa e, duası yapalım. E, darda olan bilmiyorum, e, asgari ücretle geçinirim diyen birkaç kişi oldu. Az gelirim var diyen birkaç kişi oldu. Onlara da bol bereket ve rızık duası yapalım değil mi? Ya Rezzak üç yüz sekiz adet esması, e, esmasının sayısı. Ya Rezzak. E, bunu lütfen zaman zaman her aklınıza geldiğinizde tesbihinizle çekiniz. Ya Rezzak, Ya Rezzak. Bir de ben değerli takipçilerim Bunları çekerken onu da söyleyeyim size. Biliyorsunuz bir zikirmatiğimiz var. Bir de tesbihimiz var. Bir dakika bakayım ben <laughs> bu şuradaydı. Eğer şeyse göstereyim. Evet. Değerli takipçilerim, şimdi şöyle size göstereyim. Biliyorsunuz e, bu esmalar bende çok önemli. Bir zikirmatiğimiz var. Bir de tesbihimiz var. E, bu tesbih beş yüzlük bir tesbih. Öyle söyleyeyim size. E, ben tespihle çekmeyi tercih ediyorum. Zikirmatikle çekmektense, yani bununla çekmektense bunun sanki daha önemli olduğunu zannediyorum. Çünkü biliyorsunuz ta Peygamber Efendimiz'den beri bu tesbih e, konuları var. Ondan dolayı bu zikirmatiğe böyle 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 basarak değil de ben bunu böyle çekerek ve beş yüzlük bir tesbih olduğu zaman çektiğiniz esmayı daha kolay çekebiliyorsunuz. Yani doksan dokuzluk olan o küçük tesbihlerimiz olduğu zaman zor oluyor ama bununla olunca e, inanın çok kolay oluyor. Bununla e, sıkıntısı olan değerli takipçilerimin lütfen üç yüz sekiz adet Ya Rezzak esmasını ihmal etmeyin. Muhakkak rızıklanıp bereketleneceksiniz. Evet, şimdi gelelim bizim kendi konumuza. Değerli takipçilerim, şimdi ben tabii ki bu genç hanımefendilere e, şunu söylemek istiyorum. E, gerçekten kendilerine her türlü dikkat etsinler. Her türlü iftiradan. Hani diyeceksiniz ki kimse bir evet ama niye uğraşılsın? Niye bu türlü iftiracıların, çünkü çok iftira var ağızlarında ve çok beddua var değerli takipçilerim. Yani anlaşılacak gibi değil. Bir insan bir YouTube için veyahut da ben şuyum, ben buyum diyebilmek için böyle rezil olmamalı, değil mi? Böyle edep dışı şeyler yapmamalı. Evet, e, tabii ki, tabii ki ne yapacağız? Mücadelemizi yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Güzellikle, adapla, edeple yapıyoruz. Kendimizi bozmadan, sinirlerimizi başımıza çıkarmadan, güzel dille, Rabbimin e, duyduğu zaman hani bu yerler gökler sallanıyor, titriyor denilen şeyler var ya, yani kötülük demektir ya bu. Kötülükler E, kötülükler olmadan, yerlerimizi göklerimizi sallamadan biz mücadelemize devam ederiz. Kendileri bilirler. İsterlerse alay ederler, İsterlerse işte ben buyum, o kim diye e, küçük görürler. İsterlerse iftiraya devam ederler. E, istedikleri gibi herkes hareketlerini yapmaya serbest. Değil mi değerli takipçilerim? Evet. Ee, dediğim gibi, dediğim gibi birkaç YouTuber arkadaşıma gittim dün akşam. Bir de e, şunu anlıyorum ki bu e, Instagram veyahut da WhatsApp veyahut da herkesin birbirleriyle çok e, bağlantısı var. E, benim e, biliyorsunuz Sevilay Hanım'dan başka hiç kimseyle bir WhatsApp e, telefonum yok şu ana kadar. E, olsa da ben fazla dağılmayı düşünmüyorum. Zaten canlı yayınları oldukları zaman e, bir iki kanala gidebilirim. Daha fazla dağılmam. Daha fazla e, yani düşünmüyorum çok daha fazla herkesle özel, herkesle e, görüşmeyi. Birkaç kişiyle görüşebilirim özel olarak, o kadar. E, ve e, şunu da biliyorum. E, dün e, anladım ki, anladım ki canlı yayınlar gerçekten yararlı oluyor kanallara. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle Elif Hanım da, Sevilay Hanım da e, beni bana öğretebileceklerini söylediler. Çünkü ben değerli takipçilerim, e, inanır mısınız? Daha çok yeni e, bu türlü e, bir YouTuber'lık olarak veyahut da işte Instagram'ım da benim çok yenidir. E, bu arada e, tabii ki hep soruyorlar, e, Kübra sekiz diye arıyorlarmış. sekiz benim profilim şeyde, e, YouTube kanalında. Benim e, YouTube kanalımın adı Kübra in Kübra. E, böyle de e, bulabilirsiniz. Veyahut da et, et var ya hani et gmail nokta com. Bu sefer eti kullanacaksınız. Et Kübra in Kübra dediğiniz zaman kanalım çıkar. Bu arada kanalımı etiketlediler. Elif Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. E, hepsi dün akşam kanalımı tanıtmaya çalıştılar bilmeyenlere. Bilen de birçok kişi varmış orada. Hepsinin cana yakın e, selamlarına, sevgilerine, beni layığımdan daha yüksek yerlere oturtmalarına çok teşekkür ediyorum. Hepinizin yolu açık olsun. Bu cuma günü Yüce Rabbim hepinizin bütün istediklerini, Kalbinizde, gönlünüzde ne varsa hepsine ol demesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Lütfen kendinize çok çok iyi bakınız. Bir dahaki vloga kadar Yüce Rabbime emanet olunuz.